Değerli Bolulular, Bolu Belediyesi'nin mevcut yönetimi 2019 yılında söz verdiği 52 projeden sadece 4'ünü gerçekleştirebildi. Gerçekleştirmediği 4 projenin de çizimlerine toplamda 147 bin dolar ödeyerek milletimizin kaynaklarını heba etti. Büyük su projesi dediler, yapmadılar. Tabelanın önünde poz verdiler. 32 bin dolara konsept proje çizdirdiler. Projeyi uygulamadılar. Eski itfaiye meydanına kültür merkezi vaat ettiler. Yapmadılar. Proje çizimine 30 bin dolar verdiler, çöp oldu. Gastronomi merkezi dediler, onu da yapmadılar. Tapusu belediyeye ait olmayan SEDAŞ arsası için 25 bin dolar verip proje çizdirdiler. Hayata geçirmediler. Dar gelirli vatandaşlarımızı Dağkent'te 404 sosyal konut yapacağız diye umutlandırdılar. 15 bin dolar para verip zemin etüdü yaptırdılar. Bırakın konut yapmayı, mevcut arsayı satarak dar gelirli vatandaşlarımızın umutlarıyla oynadılar. Ayrıca bu proje için 46 bin dolar verip proje çizdirdiler. O paralar da çöp oldu. Sonuçta Bolu vatandaşlarımıza verilen vaatler gerçekleştirilmedi. Hem de Bolu Belediyesi'nin 147 bin dolarını hiç ettiler. Ben bunları her yerde, her platformda dile getirdim. Benim söylemlerimden rahatsız oldular. İftira atıyor dediler. Projelere ödenen paraları kamu ihale platformu olan EKAP'tan her vatandaş görebilir. Şimdi bu 147 bin dolarda tüyü bitmemiş yetimin hakkı var mıydı yok muydu? Zafer Partisi'ne destek verin, bu talana dur deyin.
O yıldıza ve de aya şehit dolu bu toprağa yemin olsun soracağız hesabını biz onlara.